Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, başarılı ve karizmatik oyuncu Fas'ta DeFacto mağazasının açılışında iştirak etmiştir. Mağaza açılışında fanlarıyla görüşmüştür. Umarım bu güzel videomu beğenirsiniz arkadaşlar. AlpNavruzdan karizmatik görüntüleri anında görmek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.